Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar T Y T'den ham iki yüz elli puan almak için kaç net yapmanız gerekiyor? Neyse bakın buradaki ham puanı diyeceğim. Ee, ben e, belli bir öğrencinin netini aldım. Kendi öğrencim arkadaşlar, koçluk yaptığım öğrencinin netini aldım. Ham üç yüz puan, üç yüz bir puan falandı hatta, pardon iki yüz elli bir puan falandı. Şimdi gençler bakın, e, burada hani netler değişebilir. Mesela benim öğrencim e, Türkçe sosyal biraz daha fazla yaptı. Matematik feni ona göre düşüktü. Hani başka bir öğrenci matematik feni yüksek olup e, sosyali düşük, Türkçesi yüksek olabilir. Hani buna değişkenlik gösterebilir. Aklınızda sadece hani e, biraz taslak bulunsun diye. Çünkü genelde de arkadaşlar iki yüz elli ham puan almak için e, sözeli olan daha iyi olan arkadaşlarınız fazla yaptığından dolayı da polislik olsun, başka şeyler olsun. O yüzden ben netleri bu şekilde aldım. Şimdi gel arkadaşlar yazalım tek tek. Arkadaşlar Türkçeden arkadaşınız yaptığı net yirmi dört net. Sosyalden on iki net. Matematikten beş net. Fenden ise dört net yapan arkadaşınız geçen sene ham iki yüz elliden biraz fazla puan almış oldu gençler. Aklınızda böyle bulunsun. Hani buna değişkenlik gösterebilir. Bu arada arkadaşlar online koçluk için videonun açıklama kısmında e, benim öğrenci yaptığım videolar var. Lütfen o videoları izleyin. En azından ben oradan daha iyi tanırsın. Ona göre de koçluk için de daha da rahat başvuru yapabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.